Bir sepet. Bir nişan sepetinden söz etmiştik geçen hafta. Binbir çağrışımla dolu bir sepet. Sevgiler, anılar, özlemler, geçmişin renkleriyle, kokularıyla yüklü bir sepet. Giyilmemiş çamaşırlar nasıl kokar bilirsin sandık odalarında diyordu Orhan Veli. Güve yemiş eski gelinlikleri de hatırlatarak. Ve bir de araba demiştik. Sanki bu sepet yaşanmış yılların, geçmişin bir simgesi. Arabada bugünü, belki de geleceği. Uğurlugiller'de geçmişle gelecek, kucak kucağa, iç içe yaşamıyorum zaten.
Davut Ağa bacının hediyeye karşı olan zaafını biliyor ya... Anlaşılan şansını bu kez de bu yolla denemeye kalktı ha?
Evet evet, nişan sepeti bu canım.
Evet.
Ay çocuklar nasıl bağırdınız öyle? Kim geldi, ne getirdi? Az daha takunyelerimden düşüyordum vallahi.
O apartman gibi takınyalardan da düşülür yani.
Hemen bu da be, sana ne? Bu ne bu?
Nişan sepeti bacıcığım, görmüyor musun?
Gördüm evladım, anladım nişaysı. Aa, ay canım, aferin çocuğa. Vallahi lazım, aferin. Ama belli oluyordu bak. İnanıyorsun yüzünden belli oluyordu iyi bir aile çocuğu oldu. Ama
Getiren çocuk ama gönderen o değil bacı.
utandım kendimden ben. Ne, ben ona da çocuk derim. Doğru. Aferin, aferin kızım, gözün aydın hadi.
Hepimizin gözü aydın bacı, hepimizin.
Amin. <laughs> Ama vallahi anlamıştım iyi bir çocuk olduğunu. Çünkü neden? Ne güzel geldi boyadıydı yeniden odayı.
Sen kimden bahsediyorsun bacı?
İşte evladım çarkıcı mıydı, boyacı mıydı bir çocuk vardı sende hani.
Alpay mı?
Ay böyle.
Aa. <laughs>
Ne gülüyorsunuz, yalan mı söylüyorum? Bak ne güzel gönüllenmesini biliyor. Aferin evladım. Birileri duysun da ebret alsın.
Bacıcığım beğendiniz mi sepeti?
Çok beğendim, çok ince evladım. Tam eski zaman usulü.
Biraz demode gibi ama.
Vallahi. Ama bu da be, dilenciye hıyar vermişler eğridir diye beğenmemiş.
Yok canım, gayet güzel.
Bacı bu sepet Türkan'a gelmedi ki.
Bana gelmedi ki.
Ne? Şunu da bak, kime geldi öyleyse efendim?
Bu evde senden ve de benden başka bekar kız var mı?
İyi ya işte. Bana gelmediyse sana geldi bacıcığım.
Canım o...
Sana.
Bana mı geldi?
Tabii.
Vallahi.
Tabii.
Aa! Gönderdi mi nihayet? Aman çok şükür aklına geldi. Desenize bu iş bayağı ciddi çocuklar. Ay, hemen kötü oluyorum.
Gel gel otur şöyle. Gel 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 otur.
Dur.
Gel.
Hemen bir bardak su getir evladım bana.
Tamam canım, tamam.
Bu sepetimi de kimse ellemesin sakın. Sakın ha.
Şu ne?
İki tane.
Ah.
Bu sepet benim sepetim.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Sağ ol yavrum. Yeni arabanın şerefine.
Sağlıklı, huzur dolu günlerde kullanmak nasip olsun diyelim.
Arabanın çekişi, süspansiyonu, direksiyonun yumuşaklığı fevkalade. Biraz kullanınca hemen belli oluyor.
Dedim ya, sağlıklı, huzur dolu günlerde kazasız belasız kullanmak nasip olur inşallah.
Ne oldu sana böyle? Sevineceksin sanmıştım ama neredeyse ağlayacaksın.
Beni bilmez misin Salim? Oldum olası böyleyimdir. Fazla sevinmekten korkarım hep. Ne düşünüyorum biliyor musun Salim? Birimizden biri ölecek olursa...
Hoppala. Canım 40 yılda bir şöyle baş başa oturmuş tatlı tatlı konuşurken sen kalk birimizden biri öl.
Dur, dur, dur. Sözümü kesme. Yani böyle bir şey olacak olursa... arkada kalan için yalnızlık çok zor olacak. Ben diyorum ki dur.
Allah Allah.
Ben diyorum ki yani böyle bir şey olursa... arkada kalan evlenmeli. Evlensin yani.
Yani işin esprisini pek anlayamadım ama yani niye böyle istiyorsun?
Bilmem, içimden öyle geldi. Yani ben ölecek olursam senin evlenmeni isterim. Gerçekten.
Bırak Allah aşkına böyle saçma sapan düşünceleri şimdi bak.
Saçma değil Salim. Hayat bu.
Anlaşıldı. Ben öldükten sonra sen başka biriyle evlenmek istiyorsun. Hı?
Kendim için söylemedim, inan.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Erkekler genellikle kadınlardan önce ölür. Ben öldükten sonra sen evlenebilirsin. Tamam mı? Kapatalım artık bu konuyu.
Ama ben ölürsem sen evleneceksin, söz mü?
Canım bakarsın ikimiz birlikte ölürüz. Ha? Keselim artık bu konuyu hadi.
Nasıl istersen canım. Ne zaman yola çıkıyoruz?
Yarın.
Bizimkiler ne yaptı acaba?
Yola çıkmadan telefon ederiz. Sen onu bunu bırak da eve dönünce kopacak cümbüşü düşün. Hı?
Alın efendim bu sepeti geri götürün.
Aa, olur mu? Çok ayıp vallahi bacı, çok ayıp olur.
Olur mu bacım? Hiç de değil efendim. Şuna bak.
Ama adreslerini bilmiyoruz ki.
Olsun götürün Aysen Hanımlara, onlar bulurlar verirler efendim. Vallahi elimi sürmem, ağzında başıracaksın sepetini.
Aa, Davut Ağa'nın mektubunu vermediniz mi bacıya?
Ne demek?
Ne mektubu bu? Mektup mu var?
Tabii söylemedi mi Türkan?
Yok. Hayır.
Ay ben unutmuşum.
Aşk olsun Türkiye.
Nerede mektup nerede?
Aa, bende. O telaşla cebime koymuştum, ben de unutmuşum.
Hadi burada oku bakayım.
Tabii.
Hadi, hadi çabuk, çabuk bul.
Aa, tamam. Şeyde, şurada, tamam burada bacı.
Ha, hadi bakayım dinliyorum, oku.
Burada, tamam. <clears throat> Bir muhterem huzura, sevgimin ve sadakatimin bir nişanesi olarak zat-ı âlilerine ve pek aziz Uğurlugil ailesi efradına kulunuz Davut Ağa'nın takdim eylediği şu naçiz hediyeleri lütfen kabul buyurmanızı rica ve istirham eylerim. Kulunuz Davut.
Oku oku.
Ne güzel.
Bitti mi? Hepsi bu kadar mı?
Bu kadar uydurduğuma şükret.
Ne dedi?
Bu kadar diyor bacım.
Ha. Hay Allah. Demek ki mektupta. Ne hediyeleri yolladı acaba?
Ya.
Ya.
Bakalım bacıcık. Hadi açalım.
Hayır, hayır.
Bacı lütfen.
Vallahi olmaz. Yarın akşam anneciğinle babacığın gelecek, sonra açacağız hediyeleri.
İçinde ne var öğrenmezsem çatlayacağım şimdi.
Ama istemiyor bacım.
Çatla.
Yarına kadar sabredeceksin, çaresiz.
Tabii tabii yarın.
İyi dedi.
Ah, çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Ne güzel. Arabayı görünce Doğan'ın suratını öyle merak ediyorum ki.
Sus, ben de, ben de.
Bak Salim, bir ricam var senden. Çok hızlı sürme emmi.
Canım sürer miyim hiç? Nerede bende o ustalık?
Hayır, yavaş yavaş gidelim, geç gidelim, sağ salim gidelim emmi.
Olur, olur, geçer.
Kemerini taktın mı?
Sen taktın mı?
Taktım tabii.
Ben daha alışamadım.
Şaşkın, şaşkın. Bak gördün mü? Aferin. Hadi, hadi. <laughs> Yaşasın, yaşasın.
Yani akşamı bekleyemediniz.
Açmazsak patlardım abi.
Ne yapalım canım?
Baksana İnce abla, Davut Ağa da zevkli adammış.
Ay, hem de en pahalı yerden almış, şunun güzelliğine bak.
Şuna bak. Ay bacıma da yakışır ama.
Ay çok güzel, dur.
Ah canım yazık. Katla katla.
Yarım hele. Doğan, bacı gelirken haber ver.
Yani sepetin açıldığını duyunca kıyameti koparacak.
Haber. Koparmaz, koparmaz.
Aman sen bir şey uydurursun artık abi.
Bu ne?
Mektubu nasıl uydurdun?
Ay şuna bak, Doğan sana yollamış. Doğan beyefendiye takdim.
Ay.
<laughs> Dur bakalım. Dur, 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 dur.
Canım yazık.
Doğan sana ne almış bak. Ay bir çift terlik almış, güzelliğine bak.
Bakayım.
Aa.
Aa, harika.
Yırttı Allah.
Doğrusu bir çift terliğe çok ihtiyacım vardı. Çok makbule geçti.
Ver ver, yırttık zaten.
Bakın bana ne almış.
Ay, ay en güzel yerlerden almış, şunun
Ay canım.
Bir bahçede,
güzelliğine bak.
Şşş, bacı geliyor, bacı geliyor.
bir bahçede, sallar gel.
Aa, bacı, bacı ben de aşağı sana iniyordum.
Niye ne var?
Kümesten bir sesler geliyor. Sansar falan mı girdi acaba?
Değil mi?
Evet.
Hay Allah'ın cezası, hayvan gene mi geldi?
Ya.
Koşun bana yardım edin.
Tamam, tamam bacı.
Ben mutfaktan gideyim de önünü keseyim onu.
Tamam, ben bir şey yaparım.
Hadi bakayım.
Ay neden durdun Salim? Yolu şaşırdık galiba, değil mi?
Görev taksimi yapmadık mı? Sen istikamet levhalarına bakacaktın, ben de yola.
Dost doğru gidelim öyleyse şimdi. Elbet bir yere çıkarız.
Hay Allah.
Ne oldu Salim? Neden durdun yine?
Lastik patladı galiba.
Ne? Lastik mi patladı? Ay.
Allah.
Patlamış mı? Ne olmuş?
Lastik patlamış.
Eyvah! Eyvah, eyvah. Görüyor musun bak, çürük tekerlekli arabayı satmışlar bize.
Yapma Nebahat, Allah'ını seversen. Yeni lastik patlamaz mı sanki?
Ay ne yapacağız şimdi, ne yapacağız Salim?
Canım bir geçen olur elbet. Yardım eder bize.
Kim geçer buradan? Baksana kuş uçmaz, kervan geçmez bir yer burası.
Çabuk arabaya binin.
Ay, ay!
Efendim?
Binin dedim.
Binmezsek ne olacak?
Görürsünüz. Zeynep, Zeynep gel hele.
Ay evladım, evladım ne istiyorsunuz bizden? Neden tehdit ediyorsunuz bizi?
Para istiyorlar galiba, baksana. Elinde tabanca var.
Bu bir kız kaçırma olayı. Zeynep benim yavukluğum. Köyden kaçıyoruz. Hadi amca çalıştırıver arabayı.
Çalıştıramam.
Çalıştır dedim.
Çalıştıramam. Lastik patladı, görmüyor musun?
Lastik patlak. Evladım bak, bak lastik patlak gördün mü?
Lastik mi patlak?
Ha, patladı, patladı lastik.
Hı.
Yedek lastiğin yok mu?
Var ama değiştiremem ki, bilmiyorum değiştirmesini. Daha arabayı yeni aldık.
Ben sana yardım ederim.
Hı?
Takımlar bagajda mı?
Bagajda ama sen biliyor musun lastik değiştirmeyi?
Askerde öğrenmiştim.
Hadi bakalım öyleyse. Gel.
Ali, çabuk olmazsanız babamlar bizi yakalar.
Köy nere, burası nere Zeynep? Şimdi değiştiririm teker.
Sen ver onu bana, ver onu bana.
Neden kaçıyorsunuz köyden?
Evlenmek için.
Zorla mı kaçırıyor seni?
Zorla değil. Ben kendi gönlümle gidiyorum.
Öyleyse köyde neden evlenmiyorsunuz kızım?
Babam beni ona vermiyor ki.
Aa, anladım, anladım.
Ali! Ali tez tutun elinizi. Babam yakalarsa kemiklerimi kırar.
Peki nereye gideceksiniz kızım?
İstanbul'a teyze, Bakırköy'e. Ali'nin orada hısımları var da.
Peki ya biz İstanbul'a değil de ne bileyim ben Tekirdağ'a, Edirne'ye gidiyor olsaydık?
Ceketim nerede?
Ceketim burada ya.
Burada, burada dur, al, al.
Ceketim burada.
Al ceketini, al.
Cebinde tabanca babanca yok. Bizi boş yere tehdit etme.
Ocağınıza düştük bey amca, ne olur.
Kızım, sen bana şunu doğru dürüst bir anlatsana bakayım.
Ay şunun güzelliğine bak. O ne?
Buna baksana İnce abla, ne acaba? Açsana.
Ağır bir şey bu. Aç aç. Açayım mı? Aç.
Ne oluyor be? Kümese sansar gelmiş değil mi Doğan Bey? Ayol sizden iyi sansar mı olur be? Ben yutar mıyım? Dayanamadınız açtınız değil mi köfte orada?
Ben dayanamadım bacıcığım. Kızma ne olur, affet beni. Hadi bacım, affet.
Mutlaka besmele siz de açmışsınız.
Yok, besmelesiz açmadık.
Olur mu öyle şey? Ayıp ettin.
Ay siz ayıp ettiniz. Bırakın bırakın, aman istemem. Aman eksik olsun, ben kendim toplarım.
Bacı, her şeyi anladım da nişan sepetinde sakız, kesme şeker, kahve, bunlar ne arıyor?
Ne arıyorsun ben evladım? Adettir bunlar. Eski zaman adetleri. Bak vişne şurubu bile var. <laughs>
Bacı, şu tohum gibi şeyler ne?
Aa, ben de bunu arıyordum İnci be. Bak unuttu zannettim, unutmamış. Kamil. Bu kakule, bu kakule.
Aa, kukuleta gibi ne demek o, nasıl şöyle?
Kakule. Ama nereden bileceksin sen de maymun suratlı. Ben
Bacıcığım ne işe yarıyor o kukuleta?
Evladım, eskiden böyle kukule dedi, kakule kakule. Böyle çay gibi kahve gibi şeylerin içine pişerken bir tutam atardım bunlar. Böyle mis gibi bir koku verirdi. Ama nereden bileceksin?
Bacı, bacıcığım o kolonyayı sürmesen saklasan saklasan
Niye Bir kere bu kolonya değil efendim. Losyon, losyon. Unutma beni losyonu. Eskiden böyle fujer, şiper, Yasemin falan kullanıyordum. Onlar pek ağır kokuyor be. Türkan valla bu güzel.
Hafife buysa ağırını siz düşünün artık.
<laughs> Ne güzel değil mi?
Çok.
Ali ile ben küçüklüğümüzden beri birbirimizi seviyoruz teyze.
Ama Zeynep'in babası onu bana vermezliğe kalkıştı.
Neden? Bak becerikli çocuksun. Elin işe yatkın. Ha?
Bey amca, babam beni Hüseyin Ağa'ya vermek istiyor.
Tarla taban çiftlik çubuk sahibi bir adam ya. Hem yaşlı hem dört çocuğu var.
Aa, anlamadım yani evli mi?
Karısı öldü. Geçen yıl. Biz de bu sabah Ali ile kaçmaya karar verdik. Bakırköy'e. Onun orada hısımları var da.
Aa, annenize babanıza haber vermeden mi?
Haberli kaçılır mı teyze?
Aa, hiç iyi etmemişsiniz ama. Kaç yaşındasın sen kızım?
18'imi doldurdum teyze.
Ben de 22 yaşındayım.
Neden bunu doğru dürüst anlatmıyorsunuz ha? Ne oluyor öyle tabanca çeker gibi yapıp insanı korkutmak ha?
Ya kalbim olsaydı?
Ya ben korkudan pat diye düşüp ölseydim.
Kusura bakmayın teyzeciğim. Götürmezsiniz sandım.
Cahilliğimize bağışlayın.
Şeker çocuklarsınız. Ama sakın bir daha öyle haydut filmlerine özenip kimseyi tehdit etmeye kalkmayın.
Zaten beceremedik ki teyze.
Hadi bakalım, binin arabaya.
Aman bırak Allah'ı sen be. Vallahi mutfağın altını üstüne getirmişler Doğan. Ne efendim kuskus yapacaklarmış. Efendim bilmem ne salatası yapacaklarmış.
Ne oldu bacı, ne oldu?
Ne olacak evladım? Senin nişanlın olacak kızdan bahsediyorum. Almış eline alafranga bir yemek kitabı girmiş mutfağa. Neymiş efendim? Aklı sıra akşam yemeği hazırlayacakmış.
Bırak yapsın dadıcığım. Akşama bizimkiler geliyor ya, ona sürpriz yapmak istiyorum.
Evet. Aman bırak lan be. Sürprizmiş. Beni bıraksalardı girseydim ben mutfağa da şöyle bir nineden kalma bir yayla çorbası yapsaydım. Onun yanına kuru fasulyeli bir koyun yahnisi pek seversin sen onu. Sonra bir zeytinyağlı pırasa, hindiba salatası, bir de kabak tatlısı yaptım mı? Oh! Sürprizlerin kralı olurdu, kralı. <laughs> Hiç kuskus pilavıyla sürpriz de görmedim.
Kuskus pilav değil bacıcığım.
Ne?
Kuskus ala koyun gerdanından yapılan nefis bir Fransız yemeği. Sen onun adına bakma.
Ne olsun? Peki safinaz salatası ne oluyor?
Ne salatası?
Safinaz salatası.
<laughs> O da safinaz salatası değil, salat nisuaz. Patates, balık, ançüez, soğandan yapılan bir salata işte.
Ama ne yapılırsa yapılsın. Ben onu bilir onu söylerim. Öyle kitapla filan yemek yapılmaz efendim. Yemek yapmak ayrı bir kabiliyet işidir. Elinde yemek kitaplarının kralı oysa kabiliyetin yoksa yemek yapamaz.
Şşş, bana bak, İnci duymasın, yakında evleniyoruz.
Öyle.
Canım, o da yapa yapa öğrenecek değil mi?
Evladım ben de onun iyiliği için söylüyorum. O kitapla uğraşacağına benimle bir hafta mutfağa girsin. Yemeklerin alasını öğretirim ben ona. Acı başı olur vallahi.
<laughs>
Peşimizden gelirler mi acaba? Yakalarlar mı bizi?
Yok kız yok. Yakalayamazlar. Hem bu yoldan geldiğimizi nereden bilecekler?
Ne yapsın oğlum, o da korkuyor.
Aman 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 onlara çok güzel bir karşılama töreni olacak. Ha, bu şampanyayı koyalım mı buzluğa artık?
Bacı, sabahleyin telefonda kaçta geleceğiz demişlerdi.
7'de 7'de.
Ha, saat şimdi 6, koyalım.
Tamam.
Size kötü bir haberim var.
Ne oldu?
Kuskus sizlere ömür.
Ne?
Nasıl sizlere ömür?
Suyu az koymuşuz, et düdüklüde kavrulmuş.
Oh pek hoşuma gitti, sefam olsun.
Yanmış mı yani?
Simsiyah.
Eyvah.
Gitti canım düdüklü tencerede desenize.
Ama salata güzel oldu.
İyi oğlum, oturur bütün gece salata yersiniz.
Ay yalnız salatayla olur mu bacı?
Ne yapacağız?
Merak etme, merak etme. Ben şimdi hazır yemek satan bir yere giderim. En alasından yemekler alır gelirim. Hiç merak etmeyin.
Ay Türkan nasıl dikkat etmedin?
Tamam tamam. Hay Allah. Simsiyah kibrit olmuş.
Hiç yiyecek gibi değil mi yani? Ay Allah.
Gelip sizi burada bulamazlar mı?
Onlar bizi buluncaya kadar biz nikahımızı kıydırırız.
Heh, hayırlısı olsun. Nikahta keramet vardır. Aman Nebahat dikkat et. Bakırköy kavşağına gelince beni uyar.
Olur canım, olur, merak etme.
Aman aman dikkat et Salim. Bakırköy kavşağına yaklaşıyoruz galiba.
Olur olur.
Nereye gideceğini biliyor musun oğlum?
Daha önce gitmedim ama elimde adres var.
Eyvah.
Eyvah. Ben de pek bilmem buraları. Epey dolaşacağız desene.
Böyledir kızım. Yemek yapmasını bilmeyen çavuşlar. Sinirlerinden volta atarlar.
Doğan'ı merak ediyorum hacı. Uzağa mı gitti acaba?
Aa, yalpalıya yalpalıya biri geliyor.
Ne oldu?
Sakın Faize teyze olmasın.
Amanın sakın ha, ışıkları söndürün. Kapıları pencereleri kapayın. Açmayın. Hadi be aşk olsun. Çocuklar vallahi yüreğim iniyordu az daha. Böyle şaka yapılmaz kızlar be. Ay.
Sağ olun teyzeciğim.
Bak evladım. İşte bu benim kartım. Birkaç gün sonra telefon et. Belki sana bir iş ayarlayabilirim.
Allah razı olsun bey amca.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Çok yaşa, çok yaşa.
Estağfurullah yavrum. Aa, daha bitmedi. Hemen Zeynep'in annesine babasına bir telgraf çekersiniz, telefon mu edersiniz? Bir haber ulaştırın, merakta kalmasınlar.
Ya.
Söz mü? Ha?
Ama amca ya gelir alırlarsa beni buradan?
Almazlar kızım, almazlar. Yerini söylemen şart değil ki. Biz iyiyiz, merak etmeyin deyin yeter.
Sonra iş için geldiğinde oturur güzel bir mektup yazarız, onları ikna ederiz. Her şey güzellikle olmalı, değil mi?
Ya.
Hı?
Annenizin babanızın gönlünü kırmayın.
Ya
Hoş tutun onları, değil mi?
bak, siz yarın evleneceksiniz. Mutlu olacaksınız inşallah. Onları da sevindirmek istemez misiniz? Hı?
Hadi. Hadi gidin içeri girin de içimiz rahat ayrılalım buradan.
Hadi.
Allah'a ısmarladık.
Mutlu olun inşallah.
Hadi güle güle. Güle güle yavrum. Güle güle.
Güle güle, güle güle. Ay, ne dersin Salim? Sevap işledik değil mi?
Vallahi sevap mı işledik, günah mı orası da Allah.
Yok canım. Onlar nasıl olsa akıllarına koymuşlardı kaçmayı. Bize rastlamasalar da kaçacaklardı.
Ya, heyecandan boğazım kurudu vallahi. Sahiden tabanca çekti zannettim kerata.
Ne macera.
Saat kaç İnce abla?
Evladım İnce abla dedim sana kaç defa söyledim. Yenge diyeceksin yenge. Ağzını alıştır.
8 oldu, 8.
8 mi?
Evet.
Nerede kaldı bizimkiler?
Ama bugün pazar, o taraftan dönüş çok kalabalıktır.
Evet doğru. Dur dur.
Tabii.
Kapıda bir ses var. Kim o?
Benim
Ah Doğan gel.
Ah, hoş geldin Doğan.
Geldi mi bizimkiler?
Gelmediler.
Gelmediler.
Ah, bakın neler aldım neler.
Neler aldın?
Bunları hemen mutfağa indirin.
Hadi.
Götürelim.
Hadi hemen götürelim bari.
Aman hadi gel.
Hadi hadi çocuklar. Hadi bir an evvel bitirelim şu işi. Hay Allah'ım yarabbim.
Ay, ay çok şükür. Çok şükür sağ salim geldik. Ay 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 ay. Yaşa yaşa sen yaşa.
Ha, yaşa senmiş. Kendisi mi geldi? Bu kaptan şoför olmasaydı zor gelirdi o.
Ah canım kaptan şoförüm benim, sen daha çok yaşa. Ay öyle merak ediyorum ki Doğan'ın suratı ne hal alacak kim bilir anahtarları görünce. Doğan!
Ne yapıyorsun baba?
Neden?
Konu komşuya rezil olacağız. Görmemişler gibi.
Gördün mü? Görmedim tabii ya.
Hemen söylemek yok.
Neden?
Bu sürprizin tadını yavaş yavaş sindire sindire çıkaracağım.
Hadi öyleyse. Hadi valiz, valizler, valizler tamam.
Bir dakika, bir dakika. Valizler.
Hadi.
Sen şunu al.
Hadi canım. Hadi koş koş koş.
Doğrusu ben de merak etmeye başladım.
Aman sus. Ben de öyle. Hayır telefonda da akşam 7'de evde oluruz demişlerdi.
İnsanın aklına hep kötü şeyler geliyor değil mi?
Aman Allah korusun Doğan, öyle söyleme.
Ama ne? Hayır ben bütün gün dün boşuna mı dua ettim dedi çocuk.
Açlıktan da karnım gurulduyor.
Ama bu da be midesinden başka bir şey düşünmez.
Aa! Aa!
Deli midir nedir?
Aa!
Hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin yavrum.
Çok merak ettim.
Hoş geldiniz. Çok özledik.
Bakın. Nasıl geldiniz öyle sessiz sedasız hırsız gibi?
Ya kapıyı açık bırakmışsınız Canik.
Vallahi.
Ziyafet sofrası hazırlanmış. Neler pişirdin bakalım bacı?
Onu İnce Hanım'a sorun beyefendiciğim.
Menüyü ben söyleyeyim. Kremalı mantar çorbası, böf stroganoff, salat niçoise ve peşmelba.
Bu akşam hep alafranga yemekler yiyeceğiz demek ki. Sen mi pişirdin İnci?
Çorbayla salata benden, et ve tatlı Doğan'dan.
Doğan'dan mı?
Evet.
Doğan yemek mi yaptı?
Hem de nasıl?
Demek ki yıllarca gizli kalmış bir yetenek.
Evet.
Evet beyefendiciğim. Doğacığım etleri düdüklü tencerede yakarsa, lokantadan da gidip yemekleri alırsa Doğrusu büyük yetenek.
Ah canım, yazık sana, yazık sana. Ama bunca yorgunluk, bunca heyecandan sonra bravo doğrusu değdi.
Evet, evet.
Bakıyorum Nebahat Hanım, dadınızın yemeklerinden bıktınız galiba.
Aman dadıcığım, hemen de alınırsın. Senin yemeklerinle hangimiz yarışabiliriz ki?
Hadi hadi. Elimizi yüzümüzü yıkayalım da sofraya oturalım. Açlıktan bayılacağım neredeyse.
Yo babacığım, önce günün önemli haberlerinden özetler.
Hadi.
Abimin maaşına patron zam yaptı alkışlarınızla.
Öyle mi? Bizim gitmemizi mi bekliyormuş bu adam?
İkinci bombamız, bacımız nişanlandı.
Aa!
Evet.
Ay yalan.
Evet.
Bensiz mi dadıcığım, bana haber vermeden? Aşk olsun sana.
Ne yapayım, ne bak? Bak inanmazsan nişan sepetim aşağıda. Hediyeleriniz de burada.
Doğrusu bir günde bu kadar sürprize dayanamam vallahi.
3-0 mağlupsunuz.
Öyle mi?
Evet.
Şimdi peş peşe golleri yiyin de görün bakalım. Biz bugün köyden kız kaçırdık.
Anasını,
Ya,
Ne?
aa,
resmen kaçırdık, resmen
Sahi mi?
inanma.
kaçırdık.
Sana da al şu anahtarı bakalım. Bu 5 gol değerinde. Etti mi 6? Demek ki 6-3 siz mağlupsunuz.
Ne anahtarı bu?
İngiliz anahtarı. Bu akşam İnci'yi evine bununla götüreceksin, taksiyle değil.
Bu araba anahtarı. Yoksa araba mı kiraladınız?
Ne söylüyor bu?
Aldık oğlum, satın aldık.
Sahi mi?
Aldınız mı?
Yalan.
Yalan, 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 yalan. Öyleyse çık dışarıda şöyle bir dolan.
Araba aldınız.
Aldık.
Bana.
Sana, sana.
Hani bildiğimiz araba.
Evet.
Sahici bir araba.
Vallahi sahici galiba. 4 tekerleği var, 4 kapısı var, direksiyonu var. Yalnız direksiyonu bir tane.
Şaka, şaka yapıyorsunuz.
<laughs> Anahtarı buradaysa kendisi dışarıda.
İnanmıyorum, yalan.
İnanmayan gider bakar.
Aman ha.
Ha?
Ben de gidiyorum Doğan'ın yüzünü görmeye.
Hayır ben bu bacaklarla nasıl koşayım?
Ne?
Buraya gelmez mi bu meret beyefendiciğim? <laughs> Ben burada göreyim bari.
Anne ne kadar güzel.
Harika.
Ne güzel.
Bu yepyeni bir araba mı?
Ne zannettin baban döküntü mü alacak?
Artık ıslatılır bu baba.
Gel
Ay çok teşekkür ederim. Ay çok teşekkür ederim.
Harika bir şey.
Hadi binelim gel İnci.
Kızlar hadi gelin. Gelin bir yerlere gidelim, sizi gezdireceğim. Gelin gelin.
Aman dikkat et Doğan, ne olursun. Dikkat et. Işıklarını yak, ışıklarını yak. Kemerlerinizi bağlayın.
Salim nerede?
Işıkları da yakın.
Hadi.
<laughs> Hadi. Sonra, sonra. <laughs> Hadi.
Ya ne kadar büyüseler de çocuk bunlar hala, değil mi?
Ne güzel ama değil mi? İşin en güzel tarafı da bu değil mi?
Ya.
Çocuk kalabilmek. Hı?